Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kerim ve bugün arkadaşlar yanımda Salih'le birlikte bir nokta yedi nokta ikide Cubecraft oynuyoruz arkadaşlar. Salih, elli bin kere tekrar geldin, tekrar hoş geldin. Arkadaşlar kısa bir açıklama yapacağım, ondan sonra videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar biz kayıt alırken abim de arkadan video izlediği için o video sesleri maalesef ki e, benim almış olduğum kayıtta bayağı bir yüksek çıkmış. Ben de bu yüzden önlem almıştım. Salih'e ses kaydı aldırmıştım. Ondan mütevellit ben de görmeyeceğiniz sesleri Salih'ten duymuş olacaksınız. Bilginiz olsun. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Hoş bulduk. elli bin kere de hoş bulduk.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada yabancı, İngilizce, Türkçe karışık bir şeyler yazılmış. Şimdi buradan yatak yapmamız için yünümüz var, kitabımız var ve tabii ki de tahtamız var. Tahta kazmamız var. Ne yazıyor bakalım. Ve şimdi arkadaşlar zaten bu sürümlerde e, skin olmadığı için, sadece Steve olduğu için çok da şey yapmaya gerek yok. Böyle beş on tane, hatta ondan daha fazla e, arkadaşlar küpler var. Bu küpleri yavaş yavaş keşfedecek. Bakacak içinden neler çıkacak görecek. Salih de birazdan oynamaya başlayacaktır. Kendisi şu an tek sürpek arıyor. Ben sade oynamayı tercih ediyorum. Çünkü bu sürüme uyumlu böyle e, güzel tek sürpek ben bulamadım şahsen. Çünkü ne E'ye basıyorum. Mesela burada ya dörtlü. Bu dörtlü burada gözüküyor. Bu da burada gözüküyor. Hepsi iç içe girmiş oluyor. O yüzden ben çok fazla şey yapmadım. Aa, yatak yapamıyoruz. Aga be, eski yataklar. Salih Aga, seni biraz eski yataklarda yatıracağız.
Ne yataklardan boğacağım beni.
Eski yataklarda yatıracağız diyorum, yataklardan boğacaksın diyor.
Tamam işte o yataklarda boğacan gibi geliyor.
<laughs> Uyusana, uyu.
Ama yapamazsın. Ama yapamazsın.
Salih senin ben var ya şu an bak espri yaptın ya, esprine sokayım kardeş.
<laughs>
O kadar anlamsız bir espri ki. Ben diyorum ki karakter yatağın içine giriyor, git bir kontrol et diyorum. Diyor ki yataklardan boğacaksın.
Hani? Ha. Ha iç içe ha. Şu an benim üstümde.
Uyu da. Heh.
Oğlum nasıl yataklar iç içe? Ben bunu anlamadım ya.
Kanka değişik. <laughs> Enteresan. Bak.
Bir şey diyeyim mi? Eski sürümde bile yatakta zıplayamıyorsun. <laughs> O bile biraz cazip geldi.
Aga be. Şimdi hocam biraz madene ineceğim. Şurada madeni gördüm.
Abi sen öyle bir hazırlanmış ki maden kanka. Ha direkt hazır. Aa kanka. Eski hani taş devri e, başarımı var ya, burada yokmuş o, daha gelmemiş buraya. Bu arada demir buldum lan hemen.
Harbi mi?
Hemen taş malzemelere geçmek istiyorum. Ben tahtalarla uğraşmayacağım. Ne yapıyorsun lan sen?
Bekle şimdi.
Abi ben tüm taştan malzemeleri hepsini yaptım. Abicim şöyle envanter düzenimiz hazır. Salih ben bu
Kero D C'ye bakar mısın? Bir, acil bir D C'ye bakar mısın? İlk damgayı vurduk.
orada bir şey söyleyeyim mi? Eski sürümlerde kırık taş bile çok değişik gözüküyor.
Hmm, aynen.
Fırın da çok değişik gözüküyor oğlum. Ne güzel la. Kömür getirsene dayı oğlu.
Getireyim getireyim.
Hatta dur ben tahta, hatta dur ya şuradan hemen gene taş yapalım. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor adam akıllı. Ee, bunu da normalde video başında anlatmamız lazım ama e, şu anda e, bu açıklamayı yapmayı hatırladım.
O da var. Bu arada ben çok acım.
İşte kömürleri getirirsen pişireceğim kanka.
Tamam ben getiriyorum. Bir yandan da domuz şey yapacağım.
Domuzları ben bitirdiydim de ama kaldıysa da sen de al. Neyse babuş. Ben açıklıyorum, sen orada şey, adam akıllı gene birkaç aydır e, video gelmiyor. Bunun en büyük sebebi arkadaşlarımızla yaşadığımız sorunlar. E, yani e, anlaşmamaz, anlaş konuşamıyorum Salih. Benim Türkçe unutkanlığım geldi. Arkadaş ortamında yaşadığımız sorunlardan ötürü ben birazcık sanal ortamdan uzaklaştım. Sadece Salih'le konuşuyorum. Bir de Arda'yla. Onun dışında kimseyle görüşmedim. Biraz bu da benim eee, canımı sıktığı için videolardan biraz uzaklaşmak istedim.
Ama sıkıntı yok. Tam gaz devam edeceğiz yani. Şimdi bunlar bir pişe dursun. Lan içime girme.
Odun kömürü yapmışsın.
He. Şimdi
Abi yataklar da çok güzel oldu. Texture pack'e bakılırsa var ya.
<laughs> oğlum bende var ya yatakları. Kanka şu beyaz var ya, şu beyaz.
Creeper. Tamam biliyorum ama bende şu an e, texture pack <laughs> olduğu için Creeper e, Creeper yorganı var.
Oğlum, oğlum yataklar ters dönmüş ya. Benim de hoşuma gitti lan. <laughs> Kanka gel gezelim öbür tarafları, kapatalım, öbür domuzlar kalsın.
Kanka tamam tamam. Ben bu ben bu map'i görmüştüm bir ara ya.
Ulan niye kapatıyorsun?
Diye hatırlıyorum. Tamam.
Lan
Sen kapatıyorsun. Bu ne?
burada bir şey yok. Gel gidelim.
Boş yani bura.
Ya bunu şey gibi düşün. Küplerin birinde taş var, maden var. Birinde sadece toprak var. Tarla yapabilirsin falan filan. İşte hayvanlar ayrı, inek e, onlar ayrı falan.
İne, inek şey kesiyor muyuz? O
Dur kesmeyelim ya şimdi bodoslamadan bir etrafı bir gezelim gel.
şey.
O tarafa mı gideceksin?
Sen o tarafa git, ben bu tarafa gideceğim. Tek başıma.
Olmaz ki ama ayrı ayrı görmüş oluyoruz. Neyse geliyorum yanına.
Ya bende de kayıt açık zaten. Or- yani orayı da paylaşırsın.
Çift kayıt e, sekansı yapmak benim için bilmiyorum o kadar uğraşır mıyım da. <laughs>
Ya bugünlük uğraşmadan. O su bile gerçekçi.
Ya sen her şeyi böyle şey gibi anlatıyorsun ya, hiç görmemiş gibi. <laughs> Oo çok iyi ya.
Kanka ne bileyim.
Ne var en altta, bir şey var mı?
Şaş.
Kum dolu.
Lan dur öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim.
Oo çok çok karanlık, çok karanlık, çık yukarı.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır.
Ölmezsin ya.
Ah tamam ölüyordum. Vallahi ölüyordum.
Gel bu tarafa inelim buradan. Öbür değil lan, bu tarafa gel. Nereye gidiyorsun gene? Ha, gel.
Ben ilerleyeceğim.
Oğlum aynı anda gidelim ki beni uğraştırma da.
Tamam. Geliyor mu, gelmiyor mu? Onu söyle.
Oğlum bu ne lan? Yolu düzelt bari.
Kanka yolu biraz şey yapmışlar. Düşeceğiz neredeyse. Korkuyorum yani. Düşmekten bile korkuyorum.
O zaman düzelteceksin kardeş.
Aa, zombi var. Game modlu ama.
Ne game modu lan, ne alaka? Ha bak burada iskelet ölmüş. Allah! Lan creeper.
Lan!
Uy.
Öldün mü? Yok.
Yok ya, yıkılmadım, hala hayattayım. Burası canavarlarla dolu. Sesleri çok geliyor, kısıyorum.
Lan! Lan lan öldüm ya.
Bücürük zo ay ben de ya bücürük zombiler ya. Ya ben sizin
Kanka onları öldürdüm değil mi?
Odun da yok. Naneyi yedik. Tüm malzeme... Kanka demirlerin hepsini mi üstünde taşıdın sen?
Evet.
Senin ben kafanı.
Ama neyse.
Oğlum bunların altı bir yaratık dolu Salih.
Burada da öyle.
Ananı satayım cadı. Hı, hı, hı. Bu çocuğu aklım çıktı. Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Her şey. Yani Creeper'la herkesi öldürüyorum.
Ne dedi ve öldü.
Bakalım elmaslar yerinde, tamam okey.
Oğlum anında doğuyorlar. Harbi spawner var galiba. Ay bir de silverfish çıkmadı mı aşağıdan? Valla zombileri teker teker öldürüyorum dayı.
Sen öldür.
Ama kılıcım bitti. Şimdi Allah belanı versin Creeper.
Mojang bizi sikti Mojang. Amına koyayım Mojang bizi sikti ya.
<laughs> Gördün mü? Demek ki biz envanter korumasız yapamıyormuşuz.
Ben sana dedim aç değil, sen dinlemedin.
Kanka onun da aksiyonu burada ama şimdi böyle bir yerde de ben yani kanka her seride bak her seride envanter korumasını açarsam Survivor'ın e, hayatta kalmanın ne anlamı var?
Ömer.
Eşyalarım gitmediği süre boyunca ben yüz bölüm de çekerim zaten.
Tamam, artık burada doğamazlar kanka. En azından en azından spawner'dan doğup yukarı çıkamazlar.
Okey.
Spawner'ın yukarı çıkış kapısını kapattım. Yani kırk yıl başı bir challenge yapalım dedik. elli kere olmasa da bir on kere rahat öldük yani.
O zaman körler değil mi?
Gündüzleri ışıktan göremiyorlar.
Abi burada elmas da varmış lan. Elmas şeyi. Bloğu diyeyim ben sana.
Ya kanka şur eşya eşyaların yok değil mi üstünde? Tamam. Burada bir yemek al kanka.
Ha yok. Hadi yemek aldım evet.
Ben sana kılıç attım. Şuradaki gidelim cadıyı bir keselim.
Abi kılıç yemin ediyorum beyzbol sopası değil mi?
Valla sen de nasıl onu bilmem.
Ben de bak ben de.
Bak nasıl içine doldurmuş.
Aa! Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Fırlatıcı.
Oy!
Fırlatıcı.
Sandığa bak sandığa.
Abi ben de bir şeyin fırlatıcı şey. Oo harbiden pişmiş tavuk var. Abi büyülü. Göreceksin yani videoda sen de benim. Ben de kayıt alıyorum.
Tamam, al bu sandığı.
Ben de büyülü. Al kanki.
Tamam, bu çok güzel oldu.
Şu, şu sandığa koyacağım. Ben şu sandığa koyacağım da nerede o sandık?
Lan iskelet var arkanda.
Aa, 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 nerede, nereye uzayacağım, nereye?
Uza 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 uza.
Nerede?
E, eve gir eve gir eve gir eve gir.
Hayır, hayır, hayır. Giremiyorum.
Orada creeper var. <laughs> Git oradan.
Lan abicim. Abicim beni bir bırakın.
Dur e <laughs> eşyalarımı boşaltıp geliyorum yardıma, dur.
<laughs>
Dur geliyorum dayı, dur.
Lan.
Geliyorum. Tüm eşya <laughs> saklan saklan, tüm dikkati üstüme çekeceğim, saklan.
Abi gitti bu kadar. Abi şey nerede? <laughs> Tamam, sandıklar nerede? Sandığı almış bir de ya.
Evin içinde misin?
He, evin içindeyim. Tam bu evin içi güzelmiş tamam. <laughs>
Tamam, bir tane iskelet öldürdüm.
Süper.
Lan şeyim kırıldı.
Şu şey basamağı kıracağım. Şimdi zombi mombi girer.
Lan!
Lan çabuk gir. <laughs> Şu sandığı yap, şu sandığı yap. Lan. Oğlum sana ne oldu? <laughs>
Lan <laughs> oğlum duymuyor mu beni? Diyorum ki tüm eşyaları öbür sandığa doldurdum ben. Üstümde e, <laughs> ölürsem bozulmasın diye. Atsana bu fırlatıcının içine at.
Evet. Lan yok, fırlatıcı direkt fırlatmasın.
La fırlatmaz, içinde bir şey yok.
Şu cadı, cadı şeyini de dışarı atacağım ama atamam.
Vallahi ben kaçtım da yolu kaçtım ve
Abi. İki tane cadı <laughs> boşluğa doğurttum, <laughs> cehenneme gönderdim.
kanka baksana okun girdiği yere bak.
Nereye girdi?
Kulağımı delmiş.
<laughs>
Arkadaşlar yavaştan bölümün sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz hem çok eğlendik hem sinir krizi, üç- ikisi bir arada. Yani e, siz de gördünüz neler olduğunu. Böyle güzel bir seriye başladık. Bu sefer de envanter korumasız bu seride oynayacağız. elli bin iki yüz kere öleceğiz. Bir kere de e, oyunu kendimiz kural koymadan oynayalım dedik. Ve ilk bölümde bu kırk beş dakikalık kayıtta hemen hemen yirmi, yani on beşer kere ikimiz ölmüşüzdür. <laughs> Oğlum hala sinirlerim bozuldu ya. Ee, arkadaşlar biz video dışı düzenlemeler yaparız. Ee, gelişebildiğimiz kadar gene gelişmeye çalışırız. Arkadaşlar Salih'in kanalı açıklamalar kısmında Salih'e de bu videodan sonra Cam Sky Block çekeceğiz. İsmi öyle. O da bir nokta on üç nokta iki idi galiba sürümü. Birazdan onun da e, biz bu gülme krizini biraz atlattıktan sonra onu çekmeye başlayacağız. <laughs> Sinirlerimiz abi, böyle bir şey yok ya. Neyse lafı çok uzatmayalım. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz çok eğlendik. Çok da krize girdik zaten, gördünüz. Hala da <laughs> gülme krizindeyiz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.